Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Evet, karavan yapımımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi izolasyon işlerini tamamladık. Bugün şu saat itibariyle izolasyonunu bitirmiş bulunmaktayım. Buraya 19 milimetre Armflex kullandım. Alman markası. Gördüğünüz gibi tamamen izolasyonları bitti. Bu alüfolyo ile beraber ek yerlerini kapatmak istedim. Baktım pek fark etmiyor. Sonradan vazgeçtim. Bunlar zaten üzerine kontraplak gelecek. Kavak kontra gelecek. Bu açık olan yer buranın camlarını aldım. Buraya bir karavan cam gelecek. Orası kesilecek. Oraya bir cam gelecek. Orayı şey yapmadım. Bir tane buraya sürgülü cam gelecek. Burası sabit olacak cam açılmayacak ama sadece cam olacak burada. Oturma yerinde. Burası da mutfak yerine bakan yer. Burası evet sürgülü cam olacak. Arka camları kapıdaki camları kapatıyoruz. Bir ara düşündüm cam mı yapsam yapmasam mı? Şimdi her ihtimale karşı hem de içinin ısı yalıtımını daha korumak için her tarafta cam olması iyi değil karavanlarda. O yönde de kışın hani Almanya'da veya Türkiye'de kışın tatile gittiğiniz zaman her tarafı cam olması bu zaman yani yapmış olduğunuz ısı yalıtımı hiçbir işe yaramayacak. Çünkü camlardan soğuk alacak. Onun için arka tarafı oraya da zaten yatak geliyor. Onun için de o arka kapıların ikisini hem bunu hem de bunu kapatacağız. Cam koymayı düşünmüyoruz. Dediğim gibi bu yukarılar şu göründüğümüz yer yatak üzeri dolaplar gelecek buraya. Şu görünen yer aşağı yukarı 40 santim 50 santim genişliğinde uzun olacak. Buraya kablolarını döşemiştim zaten biliyorsunuz. Bilmiyorum anlatmıştım mıydım önce? Herhalde anlatmıştım. Bütün kablo işlemleri tamamlandı. Ondan sonra izolasyonunu tamamladım. Kabloları gördüğünüz gibi. Burayı anlatmıştım. Burası üst bagaj vardı, gizli bir bölge. Burayı da bir hem yatak yorgan kullanabileceğimiz büyük bir alan var burada. Burada eşyalarımızı kapaklı bir dolap olacak burası. Orayı da izolasyonunu, ısı yalıtımını tamamladım. Dediğim gibi bu sabah işten çıktım. Gececiydim.
Şimdi bir de bir hafta gece çalışınca sabahtan uyumak sorun oluyor. Ben de dedim biraz gideyim çalışayım. Ondan sonra iftara doğru biraz yatarız. Daha o zamana hem o zorlandığımız anlar da uykuda geçer. <laughs> Öyle diyelim, Allah kabul eder inşallah. Dediğim gibi sabah işten geldim. Baktım uykum yok. Evden saat 8'de çıktım. Geldim burada izolasyonlarını tamamladım. Bundan sonraki yapacak olduğum iş alt tabanını yapacağım. Büyük bir ihtimalle haftaya izinliyim. Fırsat bulduğum saatlerde gelip buranın haftaya inşallah alt karkasları döşenecek. Çıtalar döşenecek. Onun üzerine de 2 santim yani 20 milimetre kalınlığında kavak gelecek buraya. Burada söktüğüm şeyler vardı. Onlara bakıyorum. Olur mu olmaz mı diye. Burada var. Bilmiyorum, bunlar hem kesilmiş hem ölçüleri alınmış. Bir de arkadaki o tahta şeklinde gördüğümüz o kavak kontura var. Onu mu kullanayım, yeni mi alayım? Daha karar veremedim. Büyük bir ihtimalle herhalde sanırım temizleyip bunları kullanacağım büyük bir ihtimalle herhalde. Çünkü onun üzerine tekrar şey gelecek. Plastik kaplama gelecek veya laminat olabilir. Başka bilmiyorum ne döşeyebilirim. Bu su geçirmez PVC'nin laminatların yeni çıkanları var. Onlardan belki kullanabilirim. Daha tam karar vermiş değilim. Dediğim gibi şimdilik böyle. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum şimdiden. Rabbil Alemin inşallah hayırlısıyla bizleri bayrama eriştirsin. Tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Hastalara şifa versin. Rabbil Alemin İslam alemine yardım eylesin inşallah. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hayırlı günler. Bugün de çok güzel bir hava var. Aşağı yukarı 14-15 derece yaz havası. Evet. Bu şekilde. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.